Dünyada bir tek sevgi denenmedi, her şey denendi.
Evet hocam.
Dünya adım adım cehenneme doğru gitti. Sevgisizlik, ruhsuzluk bin dokuz yüz ellilere göre kıyaslandığında akıl almaz boyutlara vardı. bin dokuz yüz ellilerde maneviyat vardı, bütün dünyada vardı, Amerika'da da vardı, her yerde vardı. Müthiş bir çökme oluştu. Deccal'in amansız atakları bunu sağlamış oldu. Şu an dünya müthiş bir çaresizliğe, müthiş bir karmaşaya, amansız bir belaya doğru gidiyor. Amansız kargaşalara doğru gidiyor. Çözüm, insanların kendi bulacağı bir çözüm olacaktır. Diyecekler ki, şu kişi, şu inançla bunu yapabilir. Bunun dışında yapacak bir şey yok diyecekler. Oraya doğru gidiyor dünya. Bak, İtalyan bakan geldi dün. Çözüm bulamıyor. Ama diyor ki lider eksikliği var. Avrupa bir liderin etrafında toplanması lazım. Nasıl bir lider olacak? Sevgi insan olması lazım. Var mı? Bulamıyorlar.
Avrupa'da öyle bir lider yok şu an diyor.
Demek istediği açık.
Evet.
Mehdi'yi kastediyor.
Sevgiyi savunan bir topluluk olacak diye iste söylemişti.
Tabii. Yani ısrarla ve kararlılıkla sevginin savunulması lazım. Kavgayı savunmak insanlara çok zevkli, kolay ve makul geliyor. Sevgiyi savunmak da çok zor, anlamsız ve imkansız geliyor.
Evet.
Halbuki en kolayı bırakmış oluyorlar ve en güzeli bırakmış oluyorlar. En şeytani ve en zora giriyorlar. En acımasız olana giriyorlar.